Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, bugün aile yardımı, çocuk yardımı, sendika için devletin verdiği bize ücret, promosyon, dil tazminatı, bunlar ne civarda olacak? Bunlardan biraz bahsedelim istedik. İşte Milli Eğitim'in sınav görev ücreti vesaire. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu yeni gelen zamla beraber her şey zamlanmış oluyor. Yani ne varsa hepsi zamlanıyor devletin verdiği. Şimdi aile yardımı dediğimiz şey ne? Aile yardımı dediğimiz şey ve de çocuk yardımı. Aile yardımı dediğimiz şey eşi çalışmayanlar için verilen bir ücret olmuş oluyor arkadaşlar. Maaşınıza ekleniyor bu. Mesela benim eşim çalıştığı için ben bunu alamıyorum. Ama mesela eşi çalışmayan bir arkadaşımız varsa bu yıl itibariyle bin yedi yüz yirmi dokuz lira alacak. Çocuk yardımı ise ikiye ayrılıyor. sıfır altı yaş arası bir çocuğu olan varsa bu durumda üç yüz seksen T L alıyor. Eğer altı yaşından büyük, yani yedi artı yaşta olan çocuğu varsa yüz doksan T L almış oluyor. Yani mesela işte e, yani iki tane altı yaşından büyük çocuğunuz varsa ve de eşiniz çalışmıyorsa işte bin yedi yüz yirmi dokuz artı yüz doksan artı yüz doksan işte ne yapmış oluyor? E, bin dokuz yüz on dokuz lira e, civarında bir para yapmış oluyor. Ha, bir tane çocuğunuz varsa işte bin dokuz yüz on dokuz lira yapmış oluyor. Veya işte mesela hani sadece benim açımdan bakarsak işte benim iki tane altı yaşından küçük çocuğum var. Bu durumda e, işte mesela üç yüz seksen liraydı bir çocuk için verilen destek. üç yüz seksen artı üç yüz seksen yedi yüz altmış lira yapmış oluyor benim için mesela diye düşünebilirsiniz. Bunu kendinize göre uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. E, bu aile yardım ve çocuk yardım. E, sendika için nasıl bir şey oluyor hocam? Biliyorsunuz normalde üç ayda bir sendika için verilen ücret, devletin bize verdiği ücret artık bu her aya çevrildi. Eğer e, yüzde ikiden fazla üyesi olan sendikalardan birine üyeyseniz her ay bundan sonra maaşınıza artı beş yüz otuz yedi lira yatmış olacak. E, tabii bu sadece yüzde ikiden fazla üyesi olan sendikalar için verilen bir ücret. E, daha az, yüzde ikiden az üyesi olan sendikalardan birisine üyeyseniz aylık yüz doksan lira sizin e, maaşınıza yansımış olacak. Biliyorsunuz eğitim e, camiasında pek çok sendika var arkadaşlar. Bu da sendikalar için devletin bize verdiği katkı diye düşünebilirsiniz. Tabii ki bu kesintisiz hali. Bir de kesinti olacak bunun üzerinden. E, promosyon nasıl bir şey hocam? Promosyon biliyorsunuz arkadaşlar, kısaca bahsetmek gerekirse e, bankaların paramızı kullandığı için üç senelik olarak e, anlaşarak bize verdiği para şu aralar işte gene anlaşan yerleri duyuyoruz. İşte yirmi bin liralar civarında seyrediyor gene. Tabii maaşın artışıyla beraber bunda bir artış olmasını bekliyoruz. E, bizim ilde mesela Mart civarında e, yenileyecek diye biliyoruz bakalım.
Tabii e, bu ilçe bazında oluyor arkadaşlar. E, ne kadar ilçe büyükse o kadar eli kuvvetli olmuş oluyor. Ne kadar küçükse biraz daha zor olmuş oluyor iha şey için, e, ilçe için. Bunun için ihale açıyorlar e, ilçede. Peşin veya taks-, taksitle verebiliyor banka. Mesela işte bizim düğün zamanında Zeytinburnu'ndaydım ben. O zaman mesela tek bir şey halinde bir maaş kadar ücret vermişti banka. E, yani dolayısıyla bu hani işte bir şeyinizi çözmüş oluyor. Bir ihtiyacınızı çözmüş oluyor. E, tabii ki dini tarafı size kalmış arkadaşlar. E, işin. Yani promosyon bu şekilde arkadaşlar. Hani belli bir miktarı yok. E, her ilçeden ilçeye değişiyor ve üç senede bir veriliyor arkadaşlar. Taksitle veya peşin olarak verilebiliyor. Ek dersimiz şu anda ne oldu hocam? Ek dersimiz biliyorsunuz altmış lira civarındaydı. Şimdi gündüz ek dersi seksen dokuz yetmiş üç, gece ek dersi doksan altı on dört şekline gelmiş oldu. İşte gündüz ek dersi üzerinden hesaplayacaksınız. seksen dokuz yetmiş üçle çarpacaksınız. İşte planlaması var, nöbeti var. Bunları tabii ekliyorsunuz.
Tabii bunlar kadrolu öğretmenler için.
Tabii kadrolu öğretmen için, sözleşmeli öğretmen için daha biraz daha düşüş olmuş oluyor. on dört günlük maaş farkı beş buçuk ile altı buçuk arasında e, diye zaten daha önce videosunu yapmıştık. E, yani bu sizin maaşınız ne kadar fazlaysa maaş farkınız da o kadar fazla olmuş oluyor dolayısıyla. Yani on dört güne göre hesaplamış oluyorsunuz. Sınav görev ücretleri de arttı. Eğer milli eğitim sınavlarından birisinde görev alırsanız başkan bin elli yedi lira, e, eğer gözetmenseniz bin yirmi lira, yedek e, görevliyseniz de yedi yüz altmış dokuz lira olmuş oldu. Milli Eğitim sınav görevlerindeki ücret. E-sınavlar var tabii ki. Bunlar biraz daha düşük oluyor. E, E-sınavların ücretleri biraz daha geç yatıyor ve puan daha fazla veriyor. Dolayısıyla sonraki sınavların çıkma olasılığını azaltmış oluyor e-sınav görevi almanız. Ama bir saat sürüyor tabii ki. Yani bu sınavlara göre e-sınavlar daha farklı. İkisini de Milli Eğitim yapıyor. E, ikisi de değerlendirilebilir. Diğer sınavlar peki hocam Ö S Y M, ATAGİS, A Ö F G İ S bunlar da etkileniyor mu bundan? Bundan etkilenmiyor arkadaşlar. Bu biz memur olduğumuzdan dolayı Milli Eğitim'in bize yaptığı zamlar, e, Milli Eğitim'in verdiği her ücrete yansır. Ama Ö S Y M'nin ücretine yansımaz. Yani onlar kendi zamlarını kendileri yapıyorlar. Ücretleri de zaten çok daha farklı biliyorsunuz. Özellikle işte A Ö F, ATAGİS bunlar biraz daha farklı. E, ama değerlendirilebilir tabii ki işte. Ama biraz daha zam gelse onlara da iyi olacak. Dil tazminatı var biliyorsunuz arkadaşlar. Dil tazminatı tabii ki e, alabilmek için en az yetmiş almak gerekiyor Y D S'den. <coughs> Bunda YÖKDİL de kabul edilmiyor. E, tüm memurlar alabiliyor bunu. Yani siz de çalışıp alabilirsiniz. Ben alamadım <laughs> henüz. Bakalım hala o yönde bir hedefim var. Yani güzel bir şey aslında. Hani yetmişi bir kere geçseniz beş sene boyunca o ücreti hak etmiş oluyorsunuz mesela. E, Özellikle daha yüksek bir not alırsanız bunu işte beş sene sonra bir alt kademeye düşüyor. beş sene sonra bir alt kademeye düşüyor. Bayağı uzun sürüyor yani verdiği ücret. Yani tamam çok yüksek bir meblağ değil ama en azından bir kere sınavda geçtim mi bir daha uzun süre gelen bir ücret.
Sürekli geliyor.
Ee, şu anda arkadaşlar bu yeni gelen zamlarla beraber doksan altı ile yüz arasında bir not alan kişi Y D S'den ve bu her bildiğiniz dilden. Yani Arapçadan işte geçersen gene alıyorsun. İngilizceden geçersen gene alıyorsun.
Hı, bak onu bilmiyordum.
Evet. Ee, doksan altı ile yüz arasında alan bir kişi bu yeni gelen zamla beraber dokuz yüz on lira alacak yaklaşık olarak. doksan doksan beş arası alan bir kişi sınavdan Y D S'den altı yüz seksen lira civarında alacak, yedi yüz lira civarında alacak. seksen ile seksen dokuz arasında alan bir kişi dört yüz elli altı lira, dört yüz altmış lira civarında alacak ve yetmiş ile yetmiş dokuz arasında puan alan bir kişi iki yüz yirmi sekiz lira bir ücret alacak. Eğer bu dil taz-, dilden ya bu dilden yararlanıyorsa diyor. Ya şimdi baktığınız zaman herhalde yabancı dil öğretmenleri için e, artırımlı olmuş oluyor.
Hı hı.
Yararlanmayanlar için, yani şimdi ben hani ben de kendi çapımda yararlanıyorum aslında ama <laughs> neyse, yararlanmayanlar için de ücret e, doksan altı ile yüz arasında not alanlar altı yüz on altı lira, e, doksan doksan beş arası alanlar da altı yüz on altı lira, e, seksen ile seksen dokuz arası not alanlar dört yüz lira ve de yetmiş ile yetmiş dokuz arası not alanlar da yüz doksan altı iki yüz lira civarında bir ücret almış alacak olacaklar. Dil tazminatı olayı da bu şekilde arkadaşlar. Evet, e, yani bu dil tazminatı tabii biraz hani ek yapmak için bir yol işte arkadaşlar. Yani değerlendirilebilir eğer ki dille bir alakanız varsa.
Her ay o sonuçta. Beş sene boyunca. Evet.
Aynen. Yani şimdi ben doktora için zaten İngilizce çalışmıştım, o yüzden gene çalışabilirim diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yok dilden aldım bir altmış mesela bu aralar gene ama tabii yetmiş gerekiyor en az dil tazminatı için. Evet İlknur Hocam, var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok.
Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.
Görüşmek üzere.